Merhaba, ben Mustafa Kürşat Şahiner. OSTİM Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nde Yeşil Dönüşüm ve Sürdürülebilirlik Yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı konuşacağız. Covid on dokuz pandemisiyle birlikte çevresel ve sosyal risklerin yönetilemediği, bu noktada küresel piyasada ciddi aksaklıkların söz konusu olduğu ortaya çıkmıştır. Bu tür bir durumda aynı şekilde iklim kriziyle de karşılaşmak mümkündür. İklim krizinin de getirdiği bu risklerle beraber Yeşil Dönüşüm adı altında başlatılan ekonomik model Avrupa'yı da ciddi anlamda tetiklemiştir. Özellikle Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan savaştan sonra Avrupa'nın enerji noktasında ciddi sıkıntı yaşaması Avrupa'yı Avrupa Yeşil Mutabakatı adlı yeni bir ekonomik modele yöneltmiştir. Bu mutabakat metnini yüz doksan üç ülke kabul etmiştir. Ülkemiz de bu metne taraftır. Yine bilindiği üzere iki bin on altı yılında da Paris İklim Anlaşması imzalanmıştır. Türkiye yine bu anlaşmayı da imzalayan ülkeler arasındadır. Peki Avrupa Yeşil Mutabakatı neler içeriyor? Avrupa Yeşil Mutabakatı, Avrupa'nın iki bin otuz yılına kadar karbon emisyon miktarını yüzde elli beş oranında azaltmasını ve aynı zamanda dünyada ilk karbon nötr kıta olmasını iki bin elli yılına kadar hedeflemektedir. Bu planla ilgili öncelikli başlıklar çevre kirliliğinin sona erdirilmesi ve sürdürülebilir ekonominin oluşturulmasıdır. Yeşil Mutabakat Planı ile birlikte iki bin elli yılına kadar bu bahsettiğimiz yüz doksan üç ülke kendi eylem planlarını oluşturmakla yükümlüdür. Bilinmelidir ki bu yeni ekonomi modelinin dışında kalan ülkeler pastadan paylarını alamayacaklardır. Ciddi anlamda farklı yükümlülüklerin söz konusu olacağı bu mutabakat metni aynı zamanda bazı fırsatları da getirmektedir. Kendilerini çevresel teknolojiler ve çevre dostu yeni altyapılarıyla güçlendiren ülkeler bu pastadan paylarını daha fazla alacaklardır. Peki Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın getirmiş olduğu önemli başlıklardan biri olan sınırda karbon düzenleme mekanizması nedir? Bu mekanizma ciddi anlamda bir karbon vergi yükünü işaret etmektedir. bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren iki bin yirmi altı yılına kadarki süreçte bir geçiş dönemi söz konusudur. Karbon emisyon miktarlarını yeterli düzeyde düşüremeyen firmalar ve sanayi üretici ülkeler ciddi anlamda Avrupa'ya ihracat yaparken bu karbon yüküne maruz kalacaklardır. Sınırda karbon düzenlemesiyle ürünlerini A B dışı ülkelerde üreterek bir nevi karbon kaçağı oluşturmayı düşünen firmalar için ithal edilen bu ürünlere bir vergi ekleniyor. Bu verginin karbon kaçağı oluşturma riskinin en yüksek olduğu gübre, demir çelik, alüminyum, elektrik ve çimento sektörlerinde uygulanması planlanıyor. Böylece üretim süreçlerinin A B içinde tamamlanmış olması da amaçlanıyor. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi altı yıllarını kapsayan bu geçiş döneminde firmalardan ciddi anlamda karbon emisyon miktarlarını azaltmaları Ve teknolojilerini bu mutabakat çerçevesinde geliştirmeleri bekleniyor. Aksi takdirde Avrupa Birliği'ne ihracat yapmak, yapmak isteyen bu firmalar ciddi bir vergi yüküyle karşı karşıya kalacaklar. Peki Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın ülkemiz açısından etkileri nelerdir? Bilindiği üzere ülkemiz Avrupa Birliği'nin ciddi bir ihracatçı ülkesidir. Avrupa Birliği hem başka ülkelere ihracatını hem de Türkiye'den yaptığı ihracatları Anadolu üzerinden gerçekleştirmektedir. Bu noktada Avrupa'ya ihraç ettiğimiz ürünlerde karbon miktarını azaltmamız bizim açımızdan ciddi anlamda bir ekonomik refaha ulaşmayı sağlayacaktır. Çünkü bu yeni ekonomik modele kendimizi entegre etmediğimizde Avrupa'ya olan satışlarımız azalmakla birlikte Avrupa yoluyla başka ülkelere yaptığımız satışların da azalması söz konusu olacaktır. Bu noktada sanayicilerimizin ve üretim bölgelerimizin mutlaka Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında kendilerini geliştirmeleri bir gerekliliktir.